Kocama Kendimi Sevdirme Büyüsü. Kocasıyla arasına soğukluk giren kadınların en çok talep ettiği büyü çeşidi olan kocama kendimi sevdirme büyüsü, yuvasını kurtarmak isteyen kadınların tercihlerinin başında geliyor. Kadınların en çok yakındıkları konulardan biri olan kocalarının artık onları sevmediği konusudur. Çeşitli nedenlerle aralarına giren soğukluk derinleştikçe tüm dünyavi çözümleri yetersiz bırakabiliyor. Bir de araya üçüncü kişiler de girdiyse sorun daha da derinleşebiliyor. Bu noktada kocanızı kendine bağlamak istiyorsanız iyi bir medyum hocadan destek almanız gerekebilir. Ancak bu noktada önemli olan seçtiğiniz medyum hocadır. Çalışmayı seçtiğiniz medyum hoca sizin durumunuza uygun bir değerlendirme yapacak ve size ona göre bir öneride bulunacaktır. Yanınızda olmanıza gerek olmadığı gibi uzaktan ve mail yoluyla da büyü yaptırabilirsiniz. Medyum hocanın size verdiği direktifler doğrultusunda hareket etmeniz bu konuda sizlere yeterli gelecektir. Uzman bir medyumdan destek almak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.